Merhabalar, bu videomuzda İnsan Kaynakları programınızın toplu maaş girişi özelliğini anlatacağız. Bu işlem için programınızın başlık çubuğundaki kayıtlar ve toplu maaş girişi butonuna tıklayalım. Bu aşamada personellerimizin ücretlerinin olmadığı herhangi bir dönem seçiyorum. iki bin yirmi iki Haziran döneminde personellerimizin ücretleri üzerinde bazı revizyonlar yapacağımızı düşünerek hareket edeceğiz. Bu aşamada personel kimlik kartlarında tanımlı olan ücretleri çağırabilirsiniz. Gelen ücretler üzerinde revizyonlarınızı yapabilirsiniz. Gerekli değişiklikleri yaptığınızı düşünüyoruz. Sonrasında işlemlere başla butonlarıyla personellerimizin bordrolarının otomatik hesaplanmasını sağlayabilirsiniz. İşlemlere başla butonuna tıkladık. iki bin yirmi iki Haziran ayı ücret değişikliği işlemleri yapılacaktır. İşleme devam edilsin mi sorusuna evet ile yanıt verelim. Hesaplanan bordroyu da inceleyelim. Programınızın ana sayfasındaki bordro hesap pusulası raporunu açalım. iki bin yirmi iki Haziran dönemini seçtik ve bordromuzun otomatik olarak hesaplandığını göreceksiniz. Biliyorsunuz başlık çubuğundaki bordro yazdır, pusula yazdır gibi raporlardan hızlıca bordro raporlarınızı düzenleyebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler.